Arkadaşlar bu akşam Şeminler İnşaat'ın sahiplerinden Mehmet Şemin'le maşallah Yıldız arkadaşımız Anafartalarspor'a yemek vermek istediler. Sağ olsunlar, var olsunlar. Kendilerine çok teşekkür ediyorum böyle bir yemeği düzenledikleri için. Onların destekleri bize güç veriyor bu derbi maçı öncesi. Gerçekten iyi bir moral oldu. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi öncelikle Taner kardeşime çok teşekkür ediyorum. Vesile oldu bu yemeği vermek için. Anafartalarspor'un başarısı için de çok memnunuz, çok mutlu oluyoruz. İnşallah bu önümüzdeki maçı başarılı bir şekilde alacağını ümit ediyoruz. Daha önümüzdeki sezonda daha başarılı olacağını da ümit ediyorum. Hayırlı vesile olmasını diliyoruz.
Maşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Başarının devamını diliyorum.
Tamam. İsim neydi abi?
Maşallah.
Maşallah.
Vallahi.
Gel şuradan çarpalım.
Ya yapma abi.
Gel oturun abi.
Yok herhalde. Abi.
Hocam sipariş aldın mı?
Çektin mi oğlum?
Sizin siparişler
Bana sen siparişini söyle.
Ben
Selam, hoş geldin.
Sen söyledin mi oğlum?
Abi siz böyle üçüncü fotoğraf alın. Karşıya geçin. Abi sen de bir geçsen bir fotoğraf al.
Abi bizi alıştırdı.
Ortağı.
Ortağım benim zaten.
Tam karizma.
Benim ortağım tam karizma.
Buradan paylaşım yapayım mı kanka?
Artık etiketlemiyorsun bize.